Bu videoda size anatomideki yer yön belirteçlerinden bahsedeceğim. Yani genel terimlerden bahsedeceğim. Öncelikle biz bu yer yön belirteçlerini bir pozisyona göre vermemiz lazım. Yani bir bazal pozisyonumuz olması lazım. Anatomistler bir pozisyon belirlemiş ve buna anatomik pozisyon demişler. Nasıl bir pozisyon bu? Kişi ayakta durur. Omuzlar dik, başı olarak karşıya bakıyor. Üst ekstremite hafif açık, avuç içleri öne doğru bakıyor. Şekilde gördüğümüz kişi şu an anatomik pozisyonda. Biz bu pozisyona göre yukarıda, aşağıda, içeride, dışarıda, sağda, solda gibi bunun gibi terimler kullanacağız. İlk genel terimimize başlayalım. Dexter, dextrum, dextra, sinister, sinistrum, sinistra. Dexter sağ demek. Sinister, S'den aklınıza kalsın, soldaki, sol, sol demek. Bir örnekle size bunu açıklamaya çalışayım. Bakın kalpten çıkan damarlar biz arter diyoruz. Atar damar yani. Bu arterler, bakın kafayı besleyen iki tane damar görmekteyiz şurada. Şimdi bunlardan adı arteria carotis communis. Sağdakine arteria carotis communis dextra, soldakine arteria carotis communis sinistra denmiş. Aynı şekilde bakın üst ekstremiteye giden bir arter görmekteyiz. Adı arteria subclavia. Sağdakinin adı arteria subclavia dextra, soldakine de arteria subclavia sinistra denmiş. Dextra ve sinistra'yı bu şekilde kullanıyorlar. Bir sonraki terimimiz medius, median ya da medial ya da lateral. Bu da şöyle, median en ortada demek, medial ortaya yakın, lateral de kenara yakın demek. Bir örnekle bunu göstermeye çalışayım. Bakın burada plikalar var. Plikanın ne olduğu hiçbir önemi yok. Ben size sadece bunu göstermek istiyorum. Bakın bu karın ön duvarını çıkarmışız. İçeriden karın ön duvarının arkasına bakıyoruz. Bakın anatomistler şu en ortadaki plikaya demişler ki plica umbilicalis mediana. Hemen yanındaki plikaya plica umbilicalis medialis. Şuradaki plikaya kenara daha yakın olan da plica umbilicalis lateralis. Bakın lateral, medial, median. Bu şekilde kullanılıyor. Bir sonraki genel terimimiz, yer yön belirtecimiz anterior, posterior. Anterior önde, posterior arkada. Post, post arkada olur ya, oradan aklınızda kalsın. Örnekleri daha da bir göstereyim size. Bakın iskelet sistemimize arkadan bakıyoruz. Kürek kemiklerimizi şu an kırmızı halde görüyoruz. Bu bizim kürek kemiğimiz, Latince ismi scapula. Scapula'nın bu arkadan görüntüsü. Şöyle bir aldım kemiği. Kemiğin burası ön yüzü. Bakın şurası arkası. Arkadan bakılmış hali. Şöyle bakın. Şöyle. Şimdi anatomistler bu yüzlerin her birine bir isim vermiş. Facies yüz demek bu arada. Facies anterior, facies posterior. Yani öne bakan yüzü, arkaya bakan yüzü.
Bu da skapulanın lateralden bakılma tarzı. Kenardan bakılmış. Bir sonraki genel terimimiz superior, inferior. Superior yukarı demek, inferior aşağı demek. Bir de şu şekilde de kullanılıyor bazen supra. Mesela örnek veriyorum ligamentum suprascapularis. Supra üzerinde demek. Yani skapulanın üzerinde suprascapular veya infrascapular gibi. Skapulanın altında gibi. Örneğimizi daha açıklayıcı olsun. Bakın yine skapulaya bakmaktayız. Bu bizim kürek kemiğimiz. Bu kürek kemiği bakın üçgene benziyor. Anatomistler bu üçgenin her köşesine birer isim vermişler. Köşe angulus demek Latince'de. Angulus inferior, angulus superior, angulus lateralis. Kenarda olduğu için lateral ismini almış. Bu yukarıda, bu aşağıda inferior, superior, lateral. Sonraki terimimiz longus brevis. Longus, long'dan aklınızda kalsın, uzun demek İngilizce'de. Brevis de kısa olan. Şöyle, bakın musculus biceps brachialis. Şurada çiziyorum. Kalemle çizeyim. Şu kasımız bizim musculus biceps brachialis'imiz. İki başlı demek zaten. Şu başı var. Bakın bir şu baş var. Şöyle. Bir de şu başı var. Şimdi şu başı kısa olan, şu da uzun olan. Burada kısa gibi görünüyor ama bu daha devam ediyor içeride. Uzun başı. Musculus biceps brachialis'in şu kısa başına caput breve, uzun başına caput longum denilmiş. Bir sonraki terimimiz apical, apex, basilaris, bazal. Apex tepe, bazal de temele yakın demek. Bu temelle ilgili, tabanla ilgili olan, bu da tepeyle ilgili olan. Örneğimize bakalım. Şimdi burada akciğerlerimizi görmekteyiz. Sağ akciğerimiz, sol akciğerimiz. Akciğerin bakın şurası tepe gibi ya. Buraya akciğerin apex'i deniliyor. Bu da akciğerin bazisi. Tabanı yani. Sonraki terimimiz proximalis, distalis. Proximal gövdeye yakın olan, distal de uca yakın olan. Örnekten daha iyi olacak. Bakın üst ekstremitenin kemiklerini görmekteyiz burada. Kolumuzun kol kemiğimiz humerus. Humerus'un şu ucuna biz proksimal uç diyoruz. Yani gövdeye yakın ucu. Humerus'un şu ucuna da distal ucu diyoruz. Pars distalis, pars proximalis. Ön kolundaki kemiklerimiz radius ve ulna'nın da proksimal ucu burasıdır. Gövdeye yakın kısım burasıdır. Distal kısmı yani uca yakın kısım da burasıdır. Dikkat edin, humerus'un distali ile radius ulna'nın proksimali eklem yaparak dirsek eklemini oluşturmuşlardır. Gövdeye yakın proksimal, distal, proksimal, distal. Bir sonraki terimimiz superficialis ve profundus. Superior yukarı demekti. Superficial de yüzeyel, süper yine yüzeyele yakın. Profundus da derinde demek.
Şimdi örneğimize geçelim hemen. Süperfisiyal ve profundus genelde böyle fasiyalar için kullanılır. Fasiya ne demek? Bu kasları, organları saran zarsı kısımları biz fasiya diyoruz. Bakın yeşil ile işaretlenmiş bir fasiya var. Bir de içeride daha derinde bir mavi bir fasiya var. Zar yani. Bu yüzeyeldekine fascia superficiale, derindekine de fascia profunda denilmiş. Genelde süperfisiyal ve profundus bu şekilde kullanılıyor. Süperfisiyal deriye daha yakın. Bakın deri burası. Bu boynun bir kesiti bu arada. Profundus da daha derinde. O yüzden fascia profunda deniyor. Bu ikisinin arasında bir tane de mor var. Çok önemli değil ama fascia media demişler. Çünkü arada, ortada yani. Bir sonraki terimimiz centralis ve periferalis. Centralis centrum'dan aklınızda kalsın. Merkezde olan. Periferde merkezden uzakta olan. Örnekle daha iyi olacak şimdi. Şimdi sinir sisteminde göreceğiz. Biz sinir sistemi sizinle birlikte ikiye ayıracağız. Santral sinir sistemi ve periferik sinir sistemi diye. Şimdi santral sinir sistemini oluşturan organlar beyin, beyincik, beyin sapı ve omuriliktir. Bu bizim merkezi sinir sistemimizdir. Yani santral sinir sistemidir. Buradan çıkan sinirler de bizim periferik sinir sistemimizdir. Aynı şekilde bunu kalp ve dolaşım sistemine de uygulayabiliriz. Bakın kalp bizim sentrumdur. Yani santral bölgedir, merkez bölgedir. Arterler buradan çıktıkça perifere doğru gider ve biz deriz ki arterler kalpten uzaklaştıkça çapları azalır. Damarsal olarak kalp bizim merkezimiz olur. Bir sonraki terimimiz minor ve major. Major diye de okunur ama doğrusu aslında J Latince'de Y diye okunur. Minor minimumdan aklınızda kalsın. Küçük, major da büyük demek. Maksimum. Şimdi kol kemiğimiz olan humerus'u görmekteyiz. Burada şöyle bir şey var. Bakın burada küçük bir çıkıntı var şöyle. Tüberkül diyoruz biz buna. Çıkıntıcık. Şurada birazcık daha büyük bir çıkıntı var. Birbirine benziyorlar. Şimdi anatomistler bunlara tek tek isim vermişler. Şu küçüğüne demişler ki Crista tuberculi minoris. Şuradakine de Crista tuberculi majoris demişler. Biri küçük, biri büyük. Minoris, majoris. Bu şekilde kullanılıyor. Bir sonraki terimimiz internus, externus. Internus, intra. Oradan aklınızda kalsın. Exit'ten de dışarıda. Dışarıda olan. Internus, externus. Şimdi örnekle daha iyi pekişecek. Şimdi kafayı besleyen damarlardan bahsetmiştim ben. Hani sağ sol diye ikiye ayrılıyordu ya. Şimdi bir tanesini takip edin, birazcık daha perifere gidelim. Şimdi bir tanesini aldım. Bu sağdaki arteria carotis communis dextra demiştim hatta. Bakın bu perifere doğru gitti, ikiye ayrılacak. Şimdi bir tane dal var, şöyle sürekli dışarıdan dallar vermiş. Kafanın dış tarafını beslemiş bakın. Bir tanesi de dal vermeden dümdüz gidip şöyle kafanın içine girecek ve beyni besleyecek. Biri içeride, diğeri dışarıda. Şimdi dışarıda olan dalına biz diyoruz ki arteria carotis externa. İçeri doğru gidene de arteria carotis interna diyoruz. Bakın internal carotis arter, external carotis arter.
Bir sonraki terimimiz ascendens ve descendens. Ascendens asansörden aklınızda kalsın. Asansör daha çok yukarı çıkmak için kullanılırız. Aşağı inmek çok zor değildir. Asansör böyle yukarı çıkar. Bizi yukarı çıkarsın. Şöyle yukarı çıkan demek ascendens. Descendens de aşağı inen. Örnekle daha iyi olacak. Kalın bağırsağımızı görmekteyiz şu an. Bakın kalın bağırsağı anatomistler dört parçaya bölmüştür. Bakın şu birinci parçası. Şu ikinci parçası. İçindeki gaytanın seyri şu şekilde, okları takip edin. Şu üçüncü parçası. Bir de sigmoid parça var şöyle S harfinde. Şurası dördüncü parçasıdır. Şöyle. Şimdi bakın bu gayta burada yukarı doğru gittiği için buraya pars parça demek bu arada. Kalın bağırsağın pars ascendensi şurası. Şurası da kalın bağırsağın pars descendens bölümü. Ascendens ve descendens terimleri de bu şekilde. Bir sonraki terimimiz intermedius, yani iki tane oluşumun arasında. Daha önce size Crista tuberculi minoris ve majoris'ten bahsetmiştim. Minör ve majör terimlerinden bahsederken. Şimdi bu ikisinin arasında şöyle bir oyuk var. Tam ortasında. Silelim de. Şöyle göstereyim hatta. Şimdi intermedius'tan bahsedeceğim size. Küçük bir aksaklık oldu. Şimdi şöyle şu iki tane tüberkülün çıkıntıcığın arasında bir oyuk var. Anatomistler buraya da isim vermiş. Kaçırmamışlar hemen. Buradaki oyuk sulcus oyuk demek. Tam şurada bakın. Sulcus intertubercularis ismini vermişler. Neden? Çünkü bu bir oyuk sulcus inter arasında demek. Tubercularis tüberküller arasındaki oyuk. Sulcus intertubercularis. Tamam mı? Zaten ileride göreceğiz. Bisepsin uzun başı aslında buradaki oyuğu yapan oluşum. Intertubercularis, tüberküller arasında. Şimdi bundan sonraki terimlerle örnek vermedim. Çünkü çok zor örnekler buldum. Kolay, basit örnekler veremedim. O yüzden sadece Türkçelerini söyleyip bitireceğim. Ventralis karın, karınla ilgili, karın tarafında. Dorsalis de sırt, sırtla ilgili, sırt tarafında demek. Kraniyal kemiklerden bahsedeceğim. Kafatası demek. Kafa demek, kafayla ilgili. Kaudalde kuyruk, kuyrukla ilgili olanı. Kuyruk tarafında. Bir sonraki terimimiz palmaris, yani volaris diğer adıyla avuç içi demek. Son terimimiz de plantaris, ayak tabanı ile ilgili olan. Bu şekilde genel terimlerimiz bu şekildeydi. Umarım size yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda da düzlemler ve eksenlerden bahsedeceğim. Hoşça kalın.